Bir gün bir adam doktora gider ve şöyle der. Doktor bey, benim bir sorunum var. Her sabah kalktığımda, aynaya baktığımda kendimi çok çirkin görüyorum. Bu benim özgüvenimi çok etkiliyor. Bana ne yapmam gerektiğini söyleyebilir misiniz? Doktor adamı muayene eder ve şöyle cevap verir. Size bir ilaç yazacağım. Bu ilacı her sabah kahvaltıdan önce bir bardak suyla birlikte alın. Bir hafta sonra tekrar gelin. Adam ilacı alır ve bir hafta sonra doktora gider. Doktor ona sorar. Nasıl hissediyorsunuz? İlacın etkisi oldu mu? Adam şöyle der. Doktor bey, ilacınız harika. Artık aynaya baktığımda kendimi çok yakışıklı görüyorum. Özgüvenim de yerine geldi ama bir sorun var. Bu ilacın adı nedir? Doktor gülümser ve şöyle der. Bu ilacın adı PLACEBO. Aslında hiçbir etkisi yok. Sadece size güzel hissettirmek için verdim. Çünkü aslında siz çok yakışıklısınız. Sadece kendinize inanmanız gerekiyor. Adam şaşırır ve doktora teşekkür eder. Sonra doktorun elini sıkar ve şöyle der. Doktor bey, size çok minnettarım. Ama bir sorum daha var. Bu ilacın yan etkisi var mı? Doktor ciddileşir ve şöyle der. Evet, var. Bu ilacı aldığınız sürece herkesi çirkin göreceksiniz. Daha fazlası için Van Ajans sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.